Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekiyoruz. Yanımda mavi gezegen profesör var. Bugün aile simülatörü oynuyoruz. Hadi git sen ne olacaksan ol. Ne olacağım bakalım, dönüşüyormuş. Konuşamıyor bu arkadaşlar bu arada. Nedense konuşamıyor, merak ediyorum. Oo, neye dönüştüm? Aha, bakın minik bir bebek. Seni alayım mı? Arkadaşlar. Adopt var. Oradan sahiplenme yeri var. Arkadaşlar orada belki başka bebekler de vardır. Onları da alalım mı? Gidelim. Bazıları böyle buraya geliyor. Beni belki gerçekten biri alır diye diyorlar. Ve hiç öyle düşünmemişler. Neyse. Bu da ne? Mavi gezegen profesörü ona gitme. Sen benimsin. Tamam mı? Pipi pizza. Dur gel gel bak kalp. Benim. Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum. Gel seni alacağım. Alamıyorum çocuğu, yardım edin. Sen arkadaşlar bunu Türkçe bunu konuşması için yapacağım her şeyi yani yapmak istiyorum. Gel gel gelsen zıpla azıcık. Zıpla belki olur. Hı, tamam, kendisi geldi. Özür dilerim. Ve bu benim kankam. Kanka geldi. Hayır, bebeğim oldu. Meyve suyu da var. Arkadaşlar şimdi gidip bir ev alacağız oyunda. Hadi gidelim. Et mi? Et miyim ben? Et miyim? Ben at mat değilim. <gasps> Fare meme etti. Et olamayız. Burası başkasının evi. Çıkalım. Çıkılmıyor. Heh, çıktık. Burası. Evi. Bir tane ev almak istiyoruz. Oraya böyle kızımı bırakacağım. Aa, dur. Dur arkadaşlar şunu da alalım. Heh, olur mu? Ama onu da bize lazım. Gel sen benim peşimden. Hadi aldık gel. Burası nedense bunun evi oldu. Neyse. Onun evi bizim evimiz. Neyse arkadaşlar o gelir. Küstü herhalde. Durun ben onu alacağım. Arkadaşlar onu birazcık şöyle bırakalım şuraya.
Beklesin arkadaşlar, o gelir. Gelir belki. Bekleyelim yani, küsmüş değildir. Ne geldi? Sen burada bekle. Bakalım ne yapıyor? Heh, gitti yatağa, tamam. Nerede bebek? Nerede ki? Dur, yukarıda mı? Yardım mı etme? Yardım et diyor herhalde, bakalım. Bırak çocuğu, bırak. Bırak. Evet, tamam. Arkadaşlar hadi sen uyu bakalım. Hadi. Beni bırak bırak. Hadi. Yat dur. Sen Türk müsün? Yat diyeyim bakayım, yatacak mı? Yat hadi. Dep çekmeyi bırak. Otur bakayım. Aha, oturdu ikisi. Ben ama böyle kaldım ya, yardım. Hı, tamam. Hadi. Yes. Help me. Evet, sağ ol çocuk. Dur. Biz gezintiye çıkacağız gel. Ya bu beni neden alıyor? Sensin çocuk. Ben seni götüreceğim. Gel gidelim. Bin hadi, binsene. Binemiyor çocuk. Neden binmiyorsun? Sen de orada uyu. Orada onu bırak. Çocuk bin. Çocuk nerede? Çocuk aranıyor. Çocuk aranıyor. Çocuk where are you? Where are you? Kaçmaya mı çalışıyorsun benden? Git gel. Kaçmaya çalışma herhalde. Dur, ağlıyor mu bu çocuk? Aa, ağlıyor herhalde. Gel bak kalp. Sen de kalp çıkart tatlım. Ah, çıkarıyoruz. O da kardeşi al diyor. Alayım. Alayım, dur alayım seni. Kardeş. Dur sen git be. Oha, sıkıştırdık mavi gezegeni. Ya. Arkadaşlar çocuk ağlıyor mu hiç merak. Hiç ağlıyor merak etme. <gasps> Tatlım in. Bak o.
Çocuğun kafasını gönderdi. Kalp çıkar. Tamam. Beni aldı çocuk. Beni bırak. Tatlım beni onun şeyine. Benim de bu kalp çıkarmamı istiyorum. Gel bak, kalp çıkarıyoruz. Gülüyor mu? Mutlu musun? Al o çocuğu. Götürebiliyor muyum sizi böyle? Götüremiyorum. Gidelim. O gelecek. Şuraya çocuğu yatırayım arkadaşlar. Ne şey istiyorsun ama yani. Otur şuraya da gel. Arkadaşlar mavi gezegen de gelecek herhalde. Neredeler ki arkadaşlar, merak ettim. Aa, getirdi çocuğu. Dur, mavi gezegen ne yapıyor? Aha, suda. Ben de geleyim. Aa. Şimdi arkadaşlar biz de bir şey yazalım. Böyle aile olduk. Hepimiz zıplayalım. Dur. Sen de git onu al. Gidiyorum. Arkadaşlar değişik bir şey olduk. Aa! Ne tamam. Neyse arkadaşlar, ben bunları böylece eve götüreyim, videoyu durdurayım. Ve arkadaşlar hepimizden yapıyoruz. Heh, geldim. <laughs> Arkadaşlar mavi gezegenin gezegen profesörün şeyine bakın. <laughs> Zıplıyorlar. Neyse ben gideyim arkadaşlar şöyle. Onlar zıplaya dursun. Dediğim no. Aa, bu değişik bir şey.
Nereye atladım? Ama mavi gezegene geldim. Arkadaşlar ben şimdi bunları aynen nasıl alacağım? İki tane çocuk almanın yararı. Daha doğrusu zararı. Dur ben de hayvan olayım. Mavi gezegene gitti oraya. Aha çocuk aldı, kaçırıyor çocuğumu, evet. Bin hadi. Bunu. Hadi gidelim. Köpek alalım mı? Alabiliyor muyuz? Ama paralı. Alamıyoruz. Hadi gidelim. Mavi gezegen de orada. Hiç buraya oraya girmeyeceğim arkadaşlar. Direkt bunları normal parka götüreceğim. Mavi gezegen de orada. Mavi gezegen atladı. Nereye, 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 nereye? Kumsal. Şeyler. Uh-oh. Arkadaşlar, maalesef videoyu bitiriyoruz. Bay bay.